Herkese selamlar. Biz TezerTozar. Bu videodaki, yani bu platformdaki ilk videomuz aslında bizim bir sosyal medya hesabımız, Instagram hesabımız var ve orada ünlendik ya da orada videolarımız tutuldu ve buraya geldik diyebilirim. Çünkü oradaki aslında ilk patlama videolarımız Japonya kaynaklıydı ve Japonya ile ilgili o kadar çok videoların detaylı olması gerektiği ile ilgili dönüşler aldık ki ben artık bu videoları buraya atmaya karar verdim. Videolarda göreceğiniz üzere bazı videoları dikeyden yataya çevirmek zorunda kaldım. Lütfen kusura bakmayın ama bu videolarda kesinlikle sizin bir Japonya rotasını rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bir detaylı kanal burası. Yani burası rotamı nasıl yapabilirim? Nereye giderseniz gidin. Yani bizim gittiğimiz otuz ülke için tüm detaylı videolar sizin için gelecek. Bundan emin olun. Seyahat eğitim kanalı gibi düşünebilirsiniz. Umarım istediğimiz gibi olur. Bizim Japonya seyahati on günlüktü ve aslında bu videoda en uygun ve en konforlu Japonya uçuşunu nasıl yapabilirsiniz? Japonya'ya nasıl girmeniz gerekiyor? Japonya'ya girerken kırk beş dakika kadar bir sıra bekliyorsunuz. Özellikle yoğun zamanda gittiğinizde ve bu Q R kodu sayesinde binlerce arkadaşımızdan mesaj aldık. Çok hızlı geçtik. beş dakikada geçtik. Ben de aynı şekilde yabancı bir influencer'dan görmüştüm. Kendisinin bu videosu sayesinde bu videoda da göreceğiniz bir videoda bu Q R kodu alıyorsunuz. Elinizde iki tane Q R kod oluyor. Bir tanesi burada giriş yaparken bir tanesi de bu ülkeye giriş yaparken yanınızda getirdiğiniz şeyler ile ilgili. Ve bu videoların tamamı gelecek. Google Maps'i biz çok kullanıyoruz. Ki bizi izleyenler, Tezer Tozar'dan gelenler bilirler. Pinlerimiz çok konuşuluyor. Bu pinler aracılığıyla Japonya'da Google Maps kullanmak gerçekten bir master ürün arkadaşlar. O metro yapısı vesaire. Biz e, düşünün ki bu kadar sık ve bu kadar fazla kullanmamıza rağmen yaklaşık üç günümüzü aldı orada çözmek ve ben size bununla ilgili de ayrı bir, ayrıca bir video yapmayı planlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Hemen notlarıma bakacağım başka ne söylemedim diye. Ha bu arada videoların içerisinde size o günün yürüyüş rotasını verecek de bir. Ayrıca siz de gün içerisinde nereden nereye, nasıl ve hangi rotada e, yürüyüş rotası oluşturabileceği, özellikle zaman planlaması yapabilmenizi sağlayacak. Bu arada en güzel şey şu, bizim yaptığımız, çünkü ben Japonya altı ay çalıştım arkadaşlar. En fazla e, çalıştığım seyahat rotası sanırım Japonya'ydı. altı ay çalıştım ve bir doküman hazırladım. Yaklaşık yüz sayfalık. Ve şunu da söyleyebilirim ki lokal gezmeye çalışıyoruz. Lokal gezmek ne demek? Popülariteden uzak gezmeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten artık herkesin kalabalık olarak akın ettiği, herkesin Instagram için sürekli bir şeyler yapmaya çalıştığı yerlerden çok sıkılıyorum. Keşfettiğim yerleri gezmeyi çok seviyorum. Bu videolarda da onları bulabileceksiniz. Bir de bununla ilgili çok önemli bir arkadaşlar, eğer Narita'ya iniyorsanız, bizim gibi e, ucuz uçak bileti olsun isteyip de Narita'yı seçtiyseniz, Narita biraz daha şehrin merkezine uzak bir yerde. Yani Biz Odaiba bölgesini seçtik. Bir buçuk saat kadar yol geldik. Burada ilerleyen şeylerde göreceksiniz. Odaiba bölgesini seçmemizin nedeni ise çok daha uygun fiyatlı otellerin olması ve ertesi sabah saat beşe doğru dünyanın en büyük balık mezatının gerçekleştiği Toyoshi idi sanırım. Mezatına katılacağız. Dünyanın en büyük tuna balıklarının nasıl satışa çıktığını vesaire görmek istiyoruz diye çok yakın bir otel seçtik. Ancak eğer siz ben şehir merkezine hızlıca istiyorum derseniz bu havalimanına gitmeniz gerekiyor ve eğer Narita'ya gidip yine biz mezat izlemek istemiyoruz derseniz buradaki bu gördüğünüz Asakusa istasyonuna giderek ve onun çevresindeki otellerden birini seçerek, yine örnek de vereceğim size bunu seçebilirsiniz diye. Böyle bir yere gelirseniz yaklaşık bir saatte vasıtayla buraya ulaşabilirsiniz. Hiç sıkıntı çekmezsiniz. Japonya'ya ilk indiğinizde kesinlikle J R Pass açtırmanızı önermiyorum. J R Pass ile ilgili de bir bilgilendirme videosu olacak ama Japonya'ya indiğinizde saatin kaç olduğunu bilmiyorsunuz ve J R Pass biz on günlük bir seyahat ettik ve yedi günlük olduğu için aslında J R Pass ilk üç gün Tokyo'ya ayıracağımız için bizim için çok mantıklı da olmadı. Zaten passmo almak zorundasınız. Passmo'yu da videonun devamında izleyeceğiniz yerlerde rahatlıkla satın alabilirsiniz ki kesinlikle satın almanız gerekiyor ve bunun için biraz yanınıza nakit para bulundurmanız gerekiyor. Yani gelirken mutlaka nakit para almanız gerekiyor. İlk günlerde dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. Bu arada videoda Narita Havalimanı'nda çıkış yapıp nasıl Passmo'yu alabileceğiniz yere ulaşabileceğinizi de gösteriyor olacağım ve burası çok geç saatlere kadar açık. O zaman Japonya'da ilk güne başlayalım. İyi seyirler. Beklediğimiz büyük yolculuk İstanbul Havalimanı'ndan İstanbul Varşova aktarmalı Tokyo Narita Havalimanı'na geçecek şekilde biniyoruz.
Uçağımıza
Gördüğünüz bu şeyler aslında hava yollarının dağıttığı bu atıştırmalıklar. Da en önemli soru, transfer vizesi istemiyordu. Bu yüzden çok şanslıydık. Direkt non-Schengen bölümünden bir pasaport sırasına geçmeden tekrardan X-ray'den geçtik. Yanımıza hazırladığımız sandviçlerimizi yemeye başladık ve sonrasında dört saatlik aktarmamızı bekledik. dört saatlik bekleyişin ardından Samet'e bağırıyorum.
yirmi iki.
Koltuk numaramızı. Erkekler biliyorsunuz ki bu tarz detayların hiçbirine sahip değiller. Bu sırada aktarma yapacak olanlara en önemli uyarım bence kesinlikle buradaki demir koltuklarda oturabilmek için altınıza serebileceğiniz güzel bir şey. Bakın bir on beş yirmi saniye öncesinde dönerseniz benim valizimin üzerinde bir parka gibi bir şey görüyor olacaksınız. Onu Bitlis'te yaptırmıştım. İnanılmaz güzel bir şey. Zaten bir üstüne de yumuşak olsun diye kendi kabanımı serdim ve çok rahat ettik. Yoksa birkaç saat, dört saat burada geçirecekseniz bu demir koltuklarda oturabilmeniz imkansız. Buna gerçekten dikkat edin ki havalimanları ekstra soğuk oluyor. Uçağa bindikten sonra gerçekten çok mutlu oluyorum. Çünkü çok hoşumuza gidiyor. Tepkilerimi göreceksiniz zaten. Şu olması da beni çok mutlu ediyor gerçekten. Çünkü on iki saat uçacağız şu andan itibaren. Hemen oturur oturmaz bunların kişisel eşya olup olmadığını irdelemeye başladım ben. Yani tek kullanımlık mı yoksa yıkayıp yıkayıp verdiler mi? Açıkçası merak konusu benim için. Oturur oturmaz hemen yolculuğumuza ve filmlerimize bakmaya başladık. Çok güzeldi.
Bakın o kadar fazla çeşit var ki içlerinde şarap bile vardı. Hemen neredeyiz diye bir bakıyoruz tabii. Yine aynı atıştırmalıklardan şöyle söyleyeyim. İnanılmaz konforlu ve inanılmaz fazla şeyin dağıtıldığı bir yolculuktu. Ben gerçekten bu kadar uygun fiyata alıp bu kadar güzel bir yolculuk geçireceğimi hiç düşünmemiştim. Yemekleri zaten efsaneydi, gayet lezzetliydi. İlk başta çok yavan gelmişti ama Samet'in tereyağını pilavın üzerine sürmek gibi bir fikri olunca gerçekten hayat çok daha fazla <laughs> güzelleşti. O da aklınızda olsun. Bakın yemekleri yerkenki tepkilerimden zaten anlayabilirsiniz. Uyuyup uyanıp film izleyip yemek yiyip geri uyuduk. Öyle söyleyebilirim.
Ama da okunuyor.
Güzel mi peki?
Çok güzel.
Lezzetli mi?
Pilav acayip tuzlu.
Tatlı var. Tuzsuz mu? Bayağı güzel bir şey.
Evet.
Hey.
Şu ne? Tereyağı mı? Butter.
Şöyle dursana.
Tereyağı koyarak belki güzelleştirebilirsiniz pilavını.
Aynen.
Şöyle benim gibi.
Da tereyağı.
Şurada tereyağı var.
Siz de benim gibi birine ulaşamayınca ya da birine seslenip duyuramayınca böyle stres olanlardan mısınız? Ben tam olarak öyleyim gerçekten. Ve on iki saatin sonunda Japonya hoş geldi. Bizi gerçekten çok güzel bir giriş karşıladı. Baksanıza ne kadar güzel. Hemen girişte tabii Japonya yazılarıyla karşılaşıyoruz. Şimdi burada burası kritik. Japonya'ya girerken aslında bizden vize istemiyor ama kapıda gerçekten çok sıra oluyor. Bakın biz Perşembe günü saat on sekiz kırkta uçağımız vardı. Cuma günü saat on dokuz yirmi beşte. Şimdi burada burası kritik. Japonya'ya girerken aslında bizden vize istemiyor ama kapıda gerçekten çok sıra oluyor.
Hadi siz de el sallayın bari, sizi çekiyoruz.
Eğer bir gün Japonya'ya gidecekseniz bu videoyu mutlaka kaydetmeyi unutmayın. Çünkü buradan alacağınız kod hem tax free'de hem de ülkeye girişinizdeki pasaport kontrolünde size o kadar çok yardımcı olacak ki inanamayacaksınız. kırk beş dakika kadar ayakta bu formu doldurmak zorunda kalabilirsiniz. Ama bu formu doldurduğunuz takdirde ülkeye girişiniz sadece on beş dakika. İlk olarak hesabı açtıktan sonra ve giriş yaptıktan sonra önümüze çıkan tüm butonları gördüğünüz gibi işaretliyoruz. Ardından pasaportu taratıyoruz. Sonrasında pasaport detayları giriyoruz.
Son kullanma tarihine kadar giriyoruz. En son sonrasında vizenizi soruyor. Yine aynı şekilde bu sefer uçuş numaranızla birlikte nereye seyahat edeceğinizi, nerede kalacağınızı, hangi uçakla uçacağınızı, uçak numaranızı, ilk otel numaranızı hepsini soruyor ve hepsini yazıyoruz. Aynı şekilde siz de bizimle aynı yazabilirsiniz. İlk kaldığımız otelde diğer yıllardan bakıp orayı kaydedebilirsiniz. Ev adresinizi soruyor. Daha sonra ilk kare kodumuza ulaşmak için tekrardan verileri giriyoruz. Ve son artık kare kod bizimdir. Havalimanının içerisinden hemen nasıl Passmo'ya koştuğumuzu, ne tarafa gittiğimize dair de video çektim. Bizi izleyebilirsiniz. Buradan hemen bu gördüğünüz yere geliyoruz ki pasmolarımızı doldurup yola devam edelim. Geldiğimizde pasmoları çıkarttırmadan önce mutlaka nakit paraya ihtiyacımız olması gerek. Biz burada yanımızda getirdiğimiz on bin yenin tamamını pasmonun içine hemen yükledik. Çünkü Tokyo'nun bütün şehirlerinde, hatta restoranlarının da geçtiği için passmoyu hiçbir şekilde içerisinde para kalma olasılığı olmadığı için pasmomuzu hazır yerini bulmuşken doldurmuş olduk. Çünkü arkadaşlar eğer yanınızda nakit olmama durumunda metronun içerisinde falan kazara pasmonun içerisindeki para tükenmişse metroların içerisi o kadar çok karışık ki bir anda kaos durumuna düşebiliyorsunuz. Aldığınız biletleri nasıl sokup geri aldığınızı da görüyor olacaksınız. Passmo'yu da burada kolaylıkla, aslında kolaylıkla değil, tren görevlisinin yardımıyla yaptık biz. Kart geçerli değil bakın gördüğünüz gibi. Yanınızda en azından on bin yenle gelmenizde fayda var. İlerleyen zamanlardaki bölümlerde de Japonya'da nakit ihtiyacınız olduğunda hiçbir şekilde sıkıntı çekmeden nasıl nakit çekmeniz gerektiğini de gösteriyor olacağım. Buradan bakın.
Heh, yükledim. Tamam, işlem buymuş.
Oldu mu şimdi? Tamam. Hemen ardından videonun başında bahsettiğim sebeplerle seçtiğimiz otelimize bakın gördüğünüz gibi iki saatlik bir yolumuz var. Haritada da size gösteriyorum. Bir heyecanla trene bindik. Bizim çocukların hallerine bakın. Tabii hemen TikTok'ta ve Instagram'da gördüklerimizi denedik ve koltukları çevirdik. Ve evet, Japonya'ya inen üç erkeğin başına gelenler ilk dakikada ne olabilirdi? İşte bunlar olabilirdi. Gelir gelmez alttan ısıtmalı yastık tipi metroya denk geldik. İnanılmazdı arkadaşlar. Hem çok ısındık hem çok rahat ettik. Ve haritadan da nerede olduğumuzu Google Maps'i çözmeye falan çalışıyoruz. Yine dediğim gibi bunun da rehberi gelecek. Ve şu metro yazılarına bakın. İner inmez şu tiplerimize bakın. Çok şaşkınız, çok tatlıyız. Çok heyecanlıyız. Japonya'dayız, Tokyo'dayız. Yani Çok büyük bir heyecan gerçekten ve ben e, kesinlikle hepimiz aynı fikirdeydik. Kesinlikle gezdiğimiz hiçbir yere benzemiyor burası arkadaşlar. Bambaşka bir ütopya gerçekten. Ve gelir gelmez tabii ki kanalizasyon kapaklarının güzelliğiyle fotoğraflarımızı çekmeye başladık. Çünkü Japonya'dan geri döndüğünüzde artık her zaman kanalizasyon kapaklarını inceliyor olacaksınız arkadaşlar. Bu kalan bir hastalıktır. Valizleri bırakır bırakmaz dışarıya çıkıyoruz tekrar. Çünkü Odaiba'ya gidiyoruz. Odaiba aslında bizim burada görmek istediğimiz üç farklı nokta vardı. Burası inanılmaz ışıklı bir yer bu arada ve odamızın manzarasından gördüğümüz Rainbow Köprüsü'nü de keşfetmeyi çok istemiştik. Gece ışıklarıyla özellikle. Odaiba'nın sessiz sokaklarına bırakacağım size. Önce Rainbow Köprüsü'nü gezdikten sonra Özgürlük Heykeli'ni de aynı yerde görüp sonrasında Fuji televizyon binasını görüyoruz. Ben bu binayı inanılmaz merak ediyordum çünkü çok farklı bir mimarisi var. Buraya son gün tekrar geleceğiz ve buranın terasına çıkacağız. Şimdi gece bile şu renklerine bir bakın. Şu mimarisine bir bakın. Ardından Gundam'a geliyoruz. Gundam'ın gösterisine gideceğiz bu arada ama burada da bir böyle simülasyonu var diyebilirim. Şehrin ortasında böyle bir cisim. Düşünsenize. Çok güzel ve her saatte aydınlatılıyor. Ve artık otelimize geri dönüyoruz. Tokyo'da ilk gecemiz ve size odamızı gezdiriyorum. Hadi gezelim. Asıl bomba tuvalette. O nereden çıktı? Evet, şu an ısıtacağız. Narin yıkama.
Allah yıkama güzel.
Yuhuu. <laughs> Mis gibi değil mi?
Evet.
Açsana bakalım.
Evet, tamam.
Tarak mı? Oha, tarak. Açabilirsin istersen. Çok güzel. Vay. Çok güzel. En bombası bu.
Diş macunu ve diş fırçasına bakar mısın? Ne kadar şirin.
Çok güzel. Uhu.
Clean sensitive.
Bak, yüz yıkama. Wow. <laughs> Temizleme yağı. Yeah. Losyon ve sütlü losyon. Çok iyi.
Geziyor.
Ve tabii ki bu oteli seçmemizin sebeplerinden bir tanesinde gece o Japonya'da dört gibi beş gibi acıkırsınız ve markete inersiniz kurgusu var ya. Onu yaşamak istedik arkadaşlar. Ve, e, otelimizin altında da yedi yirmi dört, yani otelin direkt asansörüyle, e, markete inebiliyorsunuz ve pijamalarınız da gayet güzel bu şekilde ya hatta otelin verdiği pijamalarla böyle terliklerle falan markete inip işte pilavınızı, tostunuzu falan ısıtıp böyle makinaların olduğu, yani gece dörtte düşünün ki şunları incelemeye indik özellikle ve alışverişi de size bırakıyorum. Fiyatlardır, şudur budur ama burada en çok dikkatimizi çeken ne oldu biliyor musunuz? Sıcak dolabı. Yani Türkiye'ye gelmesi gereken şeylerden bir tanesi bu bence. İçinde sıcak çay, sıcak su, sıcak kahve, hepsini bulabileceğiniz soğuk su dolabı yerine bir de sıcak su dolabı var. Sıcak dolabı var. Ve gerçekten efsaneydi burada. Üçlü de en sevdiğimiz şeyleri görüyoruz. Artık yarın sabah Tokyo'da ikinci günde görüşürüz. Bye.